Merhaba arkadaşlar. Simplex yöntemi, maksimizasyon problemleri. Birinci videoyu çekmiştik daha önceden. İkinci videoyu da çekmeye karar verdim. Çünkü ilk anlatımında bazı eksiklikler gördüm. Bunları tamamlayacağım. Şimdi ee, tablomuza gelelim. Tabloyu yapmayı zaten anlatıyorduk. Ee, bakınız şu bizim birinci tablomuzdu. Bu birinci tablomuzu yapmıştık. Fakat ikinci tabloyu dedik ki doldurmayacağız tamamını. Onu şuradan gösterelim sizlere. Bakınız şu şekilde boş bırakmıştık. Ee, onunla ilgili tablomuzu doldurmaya karar verdim. Hiçbir zaman size tablo doldurma sorulmayacak arkadaşlar sınavlarda. Fakat e, tabloyu doldurmayı bilerseniz, bilirseniz çıkacak basit soruları yapma imkanınız var. Önemli olan tabloyu anlamak. Şimdi isterseniz ilk tablomuzu ufak bir tekrar yapalım. Bir önceki videomuzda bunu geniş bir şekilde anlatmıştık. Ne yapmıştık? İlk önce bizim doğrusal programlama ile ilgili bakınız eşitliklerimiz vardı. Amaç fonksiyonumuz, kısıtlarımız var. Sağ taraf sabitleri. Bakın kısıtlarımız küçük küçük eşit olduğu zaman ne yapıyorduk? Eşitlemek için standart hale getiriyorduk simplex yönteminde. Eşitlemek için küçük olan tarafa S bir aylak değişkenini ekliyorduk. Bakınız birincisine S bir ekledik, ikincisine de S iki ekledik ve eşitledik bunları. Sağ taraf sabitleri. Amaç fonksiyonumuza ise aynen yazdık ve şuradaki eklediklerimizi amaç fonksiyonumuza olduğu gibi geçirdik. Fakat katsayılarını sıfıra aldık. Tablomuzu oluştururken e, amaç fonksiyonumuzdaki değişkenliklerimizi x bir, x iki, S bir ve S iki olarak aldık. üç üstüne katsayılarımızı yazdık. Bakınız katsayılarımızı yazdık. Sonra temel kısmına eklediğimiz S bir ve S ikiyi yazdık. Bunların katsayılarını yazdık sol tarafına. Sağ tarafına ise sağ taraf sabitleri, çözüm değerlerini yazdık şuraya.
Ee, şu birinci şu S bir satırını bulmak için şu S bire bakıyoruz. Birinci kısıttan faydalanıyoruz dedik. Bakınız birinci kısıttan faydalanıyoruz dedik. X bire bakıyoruz. X birin katsayısı kaç? Bakıyorum birinci kısıta iki. ikiyi yazdım. X ikinin kaç? üç. üçü yazdım. S birin kaç? bir. bir yazdım. S ikinin kaç? Bakınız birinci e, kısıtta S iki var mı? Yok. O, o zaman sıfır yazdık. Aynı işlemleri ikinci kısıt için de yapıyoruz. Bakınız şurada yaptık. Bakınız yine fazla kullanmaya başladım herhalde. İlkinde yaklaşık doksan defa bakınız diye kullanmışım. Hatta videonun da altına yazdım. Herhalde bakmakla görmek arasındaki farkı anlatmak istemişimdir diye. Sadece bakmak da yetmiyor, görmek gerekiyor. Değil mi arkadaşlar? Ondan sonra şu satırlar bittikten sonra Z J satırını nasıl buluyorduk? sıfır ile otuzu çarpıyorum. sıfır ile on sekizi çarpıyorum. Toplamını buraya yazıyorum. Bakın. sıfır ile ikiyi çarpıyorum. sıfır ile ikiyi çarpıyorum. Toplamını buraya yazıyorum. Şurası sıfır olduğu için hepsi sıfır. Daha sonra peki Z J eksi C J satırını nasıl buluyorum? Şu Z J satırından C J satırını çıkartıyorum. Zaten yazıyor. Bakın Z J satırından C J satırını çıkart diyor zaten. Eksi üç, eksi iki, sıfır, sıfır. Tekrar etmiş oluyoruz böylelikle ilk videomuzu. Sonra çözüme gir-, girecek olan, çözüme girecek olan değişkenleri nasıl buluyoruz? Burada yapacağımız şey şu. C J eksi C J satırına bakıyoruz. Mutlak değerce en büyük olan sütun çözüme girer. Eksi üç mutlak değerce en büyük. O zaman çözüme giren x bir olacak. Yani x bir girecek, S bir veya S iki çıkacak. Peki çıkacak olanı nasıl buluyorduk? Basit bir şekilde buluyorduk. Ee, şurası bizim çözüme girecek anahtar sütundu. otuzu ikiye bölüyoruz. on beş, on sekizi ikiye bölüyoruz. dokuz. En küçük hangisi burada? dokuz. O zaman şu satır çözümden çıkacak. Burayı atıyoruz. Yani S ikinin yerine S bir, pardon S ikinin yerine X bir gelecek diyoruz. Şimdi bu işlemi Ne kadar devam ettiriyoruz biz? Şu Z J eksi C J satırının pozitif oluncaya kadar, sıfır veya pozitif oluncaya kadar devam ettiriyoruz dediğimizi söylemiştik. Şu anahtar sütunla e, anahtar satır arasının kesiştiği noktadaki şu ikinin de anahtar sayı yani pivot eleman olduğunu da daha önceden bahsetmiştik. Bunlar önemli. Bu sorular çıkabilir arkadaşlar. Şimdi birinci tablodan ikinci tabloya geçişi tekrar anlatıyorum ve tamamını dolduracağız burada. Şimdi bizim S bir aynı kaldı, çıkmadı. S ikinin yerine S ikinin yerine X bir gelmişti. Şurada S birin katsayısı kaç? Bakıyorum hemen S birin katsayısı sıfır. sıfırı şuraya yazıyorum. X birin katsayısı kaç? üç. üçü şuraya yazdım. Şimdi şu satırları bulmak için, pardon, şunları tekrardan yazalım. X bir, X iki, üstteki tablonun aynısını yazıyoruz. S bir, S iki, katsayıları aynıydı. Yazıyoruz katsayıları. Şimdi buradaki sayıları bulmak için ne, neler yapıyoruz? Bu sınavda size sorulmaz. Ama bir önceki videodan hata yaptığımdan dolayı bir eksiklik olduğu için ben bunları tekrardan doldurma kararı aldım. Böylelikle e, bunları nasıl dolduracağını bilirsiniz. Hiç olmazsa bununla ilgili sorular çıktığı zaman rahat bir şekilde yapmış olursunuz. X biri bulacağım. Şurası giren kısımdı. Bir önceki tablodan giren değişkenimdi. Şunu bulmak biraz daha basit. Yapacağımız şey şu oluyor. Bizim pivot yani anahtar sayımız kaçtı? iki idi. Anahtar sayımız. Şuradaki bütün, bütün gördüğümüz şu sayıları ikiye böleceğiz. Anahtar sayımıza böleceğiz ve X birin şu kısmına yazacağız. on sekiz bölü iki kaç? dokuz. dokuzu yazdım. iki bölü iki kaç eder? iki bölü iki bir eder, yazdım. bir bölü iki kaç eder? biri ikiye böldüğümüz zaman yarım eder. sıfır virgül beş buraya yazdım. sıfır bölü iki sıfır eder, yazdım.
Sonra bir bölü iki sıfır virgül beş eder. Buraya yazdım. Şimdi geldik biraz daha zor olan şuradaki satırları bulmaya. Daha önceki videomuzdan şunu olduğu gibi buraya almıştık. Orada hata etmiştik. Ama yine söylüyorum. Ee, bunların doldurulması sınavda çıkmaz. Ama bilmekte fayda vardır. Şimdi anlatıyorum. Şu satırı bulmak için, daha doğrusu e, şu hücreyi bulmak için yapacağımız kısım şu. Bu hücrenin ilk tablodaki değeri kaç? otuz. Yazıyorum şuraya, bakınız. İlk tablodaki değerini yazıyorum. İlk tablodaki değerini yazdım. Eksi diyorum. Şimdi şuraya baktığımız zaman, şuraya baktığımız zaman şu satırı yapıyoruz. Bakınız S biri yapıyoruz. S birde, S birde bizim anahtar sütun içerisinde kalan hangisi? S birde anahtar sütunun buydu ve S bire bakıyorum. A iki. O zaman diyorum ki iki diyorum. Bakın bütün hepsini bulurken şurada iki olacak. Çarpı, çarpı, çarpı şu gördüğümüz hücreyi bulmak istiyoruz değil mi? Daha önceden de e, benim ikinci tabloya giren x birdi. x birdi. Bakınız. Bu hücrenin altındaki x bire gelen değerle çarpıyorum. Çarpı dokuz. Bu işlemi yaptığımızda iki kere dokuz on sekiz, otuzdan on sekiz çıkar on iki. Demek ki buraya on iki gelecek. Aynı şekilde diğerlerinde aynısını yapıyoruz. Şu anda sıra burada değil mi? Yani şuraya yazacağız. Sıra şu anda burada. Bakınız burada. Şuraya yazacağız. Şunun karşılığı. Eski değer iki. Eksi ikiyi ikiyi her zaman alıyoruz. Her zaman aynı iki. Neden? Dedik ki şu satırı yapıyoruz. S bir ile ilgili satırı yapıyoruz. Anahtar sütun içerisindeki şu bizim sayımızı her zaman almaktayız. Her zaman almaktayız. Çarpı çarpı şuraya buluyorduk. Bunun altındaki x birdeki sayı. Ne yaptı burada? Bak iki eksi iki eşittir sıfır yaptı. iki eksi iki eşittir sıfır yaptı. Bu sıfırı da geliyoruz şuraya yazıyoruz. Şu anda sıra buradayız. üçteyiz. üçü aldık. üçü aldık. Eksi ikiyi her zaman vardı dedik. Ee, şurayı bulacağımız için eksi sıfır virgül beş diyoruz. Eksi sıfır virgül beş diyoruz. iki ile sıfır virgül beşi çarptığımız zaman bir eder. üçten çıkarttığımız zaman üçten çıkarttığımız zaman iki eder. ikiyi de buraya yazıyoruz. Şimdi geldik şuraya. Şunun üstündeki sayı bu. Eski sayımız bu. bir diyoruz. Eksi iki her zaman için yazıyoruz. Şuradaki sayıyı hemen çarpıyoruz. Sonuç ne eder burada? Şurası sıfır eder. birden sıfırı çıkarttığın zaman bir eder. Evet, son hücremize geldi. Ne yapıyoruz? Burada eski yerinde sıfır varmış. sıfır eksi iki çarpı sıfır virgül beş varmış. sıfır virgül beş. Bunun da sonucu eksi bir eder. Eksi biri de buraya yazıyoruz. Böylelikle hücrelerimizi doldurmuş olduk. Demek ki e, x biri bulmak için x biri bulmak için şuraya bakıyoruz. S birin, e, S ikinin yerine x bir gelmişti. Ve bizim de pivot elemanımız şuydu. Pivot elemanımız. E, bütün sayılarımızı şu sayıya bölüyoruz. on sekiz bölü iki dokuz. iki bölü iki bir. bir bölü iki sıfır virgül beş. sıfır virgül iki sıfır. bir bölü iki sıfır virgül beş. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. on beş dakikayı geçirmeyelim çünkü sorunlar oluyor daha sonra.